Hepinize iyi günler sevgili izleyenlerimiz. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimize sağlıklı günler nasip eylesin inşallah. Bizi sorarsanız biz yine dışarıda, içeri sokmuyor Davut Altan bizi. Geziniyor. Benim kafa 2-3 gündür pek ağrıyor. Ben ağrı kesicim bitmiş zaten, bilime de verdiydi doktor. Onun için şöyle bir sağlık ocağına çıkacağım. Orada haplarımı yazdıracağım. Ondan sonra da eltime. Pazartesi gün görüştüydük değil mi Arzu?
Hmm.
Pazartesi günü gittik, bize gidelim dedim Arife'ye. Ben her zaman size geliyorum. Bir de siz bize gelin dedim. Nasip olursa o tarafa doğru gideceğiz bugün de. Sıkıldık evde de iyice. Allah'ın değerli izleyenlerimiz, bazılarınız da işte bacına niye gitmiyorsun, Özlem'e niye gitmiyorsun, bir şeyler yorumlarda yazıyorsunuz. Ben bacıma gittim, kaza günde yanındaydım. Kaza günde evindeydim. Evvelsi günde beraber gittik. Ne olursa olsun sonuçta aile yani atılmaz da, şey etmez de. Ben gidiyorum, siz benim sadece yazanlar üstüme geliyorsunuz, gitmiyorum şöyle böyle, annene gidiyorum. Belki de bugünkü <laughs> videoda da iltine gittin, bacına gitmedin diyeceğiniz. Ben sadece bacımla video çekmiyorum. Dur. Onun da yani nedenleri var kendime göre. Video çekmiyoruz. Hani ben kimseyle küs de değilim. Onun için ne olur lütfen insanların üstüne bu şekilde gelmeyiniz. Rica ediyorum sizden. Allah razı olsun hepinizden ama ben bacıma gittim de giderim de. Öyle bir şeyliğimiz yok. Hani ben üzülüyorum gerçekten, yorumlarda bazen öyle yazıyorsunuz. Hani şey diyorsunuz, her yere gittiğinde çekiyor da hani oraya gidince çekmiyorum gibi şeyler kapılıyorsunuz. Biz video çekmiyoruz beraber. Onun için benim gittiğimi de görmüyorsunuz. Size böyle bir kısa bir şey yapmak istedim. Hani bilginiz olsun. Bacına gitmiyorsun diye beni yorumlarda lütfen yargılamayın.
Gitmiyor sanıyorlar işte çekmediğin için.
Çekilmediği için gitmiyor sanıyorsunuz. Kaza günde beraber Aksaray'a gittik. Allah'ım beterinden saklasın herkesi, düşmanımı da vermesin hiçbir şey. Ölüm zulüm inşallah. Hiç kimseye evlat acısı vermesin. Rabbim hepsinin de şifasını versin inşallah. Öyle bir şeyliğimiz yok. Biz gideriz de geliriz de, sadece video çekmediğimiz için ters algılamalar oluyor. Misafirliğe gidiyorsun, nasıl yani şey diyorsun, video çekiyorsun şöyle böyle. Oraya sadece gidiyoruz, video çekmiyoruz. Onu da size sözlü olarak belirtmek istedim. Neyse canlar. İşte bugünkü günümüzde böyle. Ben 3-4 gündür hastayım. Sağlık ocağında bakayım, belimin hapını da inşallah unutmamışsındır adını. Oradan çıkar mı bilmiyorum. Ağrı kesiciyle. Belimin hapını. Başım çok ağrıyor. Onun için şöyle bir, dün de bayağı bir şeydi buraya, toz, duman. Kurudu bile. Yağmur yağdı. Şükürler olsun damlamına Rabbim büyük.
Daha herhalde bahar yaz geleli hiç öyle yağmadıydı. Ama hemen toprak şey olduğu için hemen kurumuş tarlanın şeyi arzu. Tavuğu geçiyor hemen. Aslında çapalanacak. Otu fazla yok da daha ben seslenmedim incimesinler diye.
Toprak susuz olduğundan hemen çekilir.
Hemen çekiyor. Bizim bir de bura sula akşama yani gir çapala öyle hemen tava gelir. Toprakta susuz zaten sulu olsa şura bizim çukur ya, buraya birikintiler oluyor. Elimde kapıya çarptım ya hemen ne oldu bak hadi. Ne bileyim nasıl bir kadınım. Beceriksiz miyim neyim? Kapıyı kilitleyeyim derken elim takılıverdi. Orayı yırttırdım attım.
Olabilir, insanlık hali.
Vallahi. Bak bizim şoför oturdu kurcalıyor motoru. İçeriye soktuk mu içeri şeysi ya. Adam elimizden tutuyor içeride durmuyor. Tavdaltan nereye gidiyorsun? Şşş. Tavdaltan nereye gidiyor oğlum? Nereye gidiyor? Gidiyor mu? Kesmeye gidiyor mu? Aman düşürdün şoför, anahtarı düşürdün. Takarsan daha götürün de motoru sen habersizden.
Götürür.
Hiç bakmaz hiç. Getir oğlum takalım getir. Çiçekler de bu mu kopardı geldi buraya? Getir takalım. Çiçekler yolmuş buralara serpmiş. Filizler, çiçekler Davut Altan'a dayanmıyor.
Bayi de şura koparmış.
Hani? He, bayi de kopardı bana veriyordu az önce, ben attım.
Attın ya.
Yapraklarımızı niye koparıyorsun? Sen mama yapacak ondan. Mama. Davut Altan'a mama. Heye, deden nereye gitti ya? Gitmiş yok. Gitti. Seni koydu mu burada? Kaldı mı? Hih, kalmış. Sen de gideceksin şöyle gideceksin okkaya. Gitsen. Ha o ne? Ne gösteriyorsa bir şey de anlatıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Havayı bu gösteriyor. Evet sevgili izleyenler, biz sağlık ocağımıza geldik. Davut Altan da indirdi. Gel. Şöyle bir bakalım açıldı mı? Yemek molası daha güzel. Bu şekilde değişti gibi. Hiç kimse de yok. Şöyle göstereyim. Sağlık ocağımız burası. O karşıdaki eczane. Burası da böyle bir mahalle market var. Ben şimdi içeri girip ağrı kesicilerimi doktor varsa inşallah yazdıracağım. <laughs> Evet sevgili izleyenlerimiz, biz geldik. Neye uğradığımızı şaşırdık. Size girişte gelirken çekerek gelecektik. Tam Arfe'nin yoluna dönünce bir yağmur. Güneşliydi değil mi çıktığımızda?
Hmm.
Bayağı benim üstümde çilek. Bize birer yemeni verdi eltim sağ olsun. Şöyle onun balkonundayız şu anda, şöyle size bir göstereyim asmalarını falan. Maşallah iyi olmuş bunun şeyleri.
Hmm.
Tarlada varmış artık. Dalabileyim. <laughs> Baksana.
Dalalım olsun.
Maşallah.
Ama kayısıya dönmeye başlamıştır onlar.
Kayısılar var mı?
Acımıştır artık.
Daha acımaz. Bu taraf sarımsak mı dikmiş? Şu büyük ağaçta var mı ki? Şu küçük de görünüyor. Bunda yok gibi.
Onda tek tük var büyükte.
Ha, yukarılarında var. Şu şeyden boşluğa da bunun işte. Çiçek diyordu. Arka tarafta nohut.
Şurası mı?
Hı hı.
Hmm. Duvarın dışındaki.
Bak avarı da var aşağı yanda da.
Görünmüyor ki.
O yanda görünmüyor. Aa, bizim buraya kış geldi sevgili izleyenlerimiz.
<laughs> Çıktığımızda yazdı kış geldi.
Yazdı, bir anda kışa döndük. Yakın olsak eve kaçardık da kaçamadık da. Tam bunlara dönülecek yolda tuttu bizi yağmur.
Bu tarafa yakınıydı.
Sağdan kişiyi yoluyum ben buradan yıkayalım. O da seviyor benim gibi. Arfe çalıyor çağlalarını. Bak bu iyiymiş. Balkonu iyi yaptırmış. Ulaşamazdık neredeyse.
Ulaşılmıyordu ki.
Çağlalar gitti. Yeterli. Herkese birer tane verdim. Kiraz da var mı? Bizim kirazda bir vardı Arzu. Ne oldu işte soğuk almış hep dökülmüş. Bizimkilerin düzen olmuyor. Buraların meyvesi iyi oluyor. Hala var mı kirazında? Kirazında varmış diyorum. Arfe çalıyor çağlalarını diyor. Balkonu iyi yaptırmışsın <laughs> diyor.
Çağlaları çalınca.
Şu anda yok büyükte. Şunda var.
He. Şey ya bu sene kiraz o kadar bir çok yok ya.
Ama yine de tadacak kadar var.
Yine de var da bak hele aşağıya çok.
Kız bizimkinde bir vardı. Nasıl soğuk almış. Niye döküldü? Hiç kalmamış hiç.
Aşağıya çok dökülmüş. De dünya biraz ben de yaprak topladım bastım saramadım. Patlak.
Daha bizim öyle basacak kadar yok da.
Dün bir annemgilden topladım bir patlak. Bir patlak da buradan.
Şunlar da iyi sarılır bak hele.
He bir patlak da buradan biraz daha büyüsün de.
Tazecik.
Kalan diyorum şey delim.
İyi büyümüşler maşallah.
He.
Yine de şey. Benimkiler daha yeni yeni kendine geliyor. Daha zaten gördüğünü koparıyor.
Ya şey yenge şu asma çok kurudu ya.
Gördüğünü koparıyor.
Nasıl iyi yolun kıyındaki var ya öbür taraftaki.
He.
He, yağmur yağdı mı üstü kapanacak hemen ev yaşarlıyor. Beton mu attıracak?
O şeytan olmuş ya.
Şey mi diyecek?
Hani dillere nazar nazar götürmüyor bağ bahçede.
Geçen seneki kadar pek yok gibime geliyor.
İşte baksana kurumuş.
Bağ mı? İşte bak hele nasıldı orayı? Hiç kalmadı.
Şimdi de bu taraf iyi maşallah git. Yine de maşallah diyeyim de kurumaz.
He, ama bir şey olmaz ne olacak sanki ya. Allah bilir.
Senin dönüş yola diyorum geldik bak hele penyemde. Kış geldi orada yazdı size dönünce kış geldi.
Bizim bura kışlık. <laughs> Bizim burada kış gelmedi.
Ya gümellerimiz ne diyor Arife bir de Allah razı olsun gümeliyle ıslattık.
He. He. İyice sırtınız hem de ıslansın ben de bileyim.
Yok. O kurur ona bakma bana karşıdan vurdu da.
Olacak. He.
Arzu Dağ altanı sakladı havası ıslandı herhalde.
He. He. Şey çok çiçeğe Çiçek çok açtı da yenge şey işte hep döküldü.
Şöyle bir gezelim.
Niye öyle olduysa.
Kız işte bizim gelinlik gibiydi o hani İlhan abimin yaptığı şey var ya.
Bak hele. Bizimki de öyle. Hep geri şey etti.
Aşı yaptı. Şöyle gelinlik gibi giymiş gibiydi. Nasıl var dedim bu sene biz biraz ye ölürük dedim hiç kalmamış.
Dökülü.
Nereye gitti bilmiyorum.
Dökülmüş baksana. Canerikleri de arıyor.
Aynen bizimki de böyle olmuş. Abi niye öyle oldu? Dokunmuşlar gibi.
Bilmem yenge, ben bunu var ya daldatma sanıyordum şeyden, kirazdan.
Şuna bak maşallah bak.
Bu da sarı. O kırmızı, bu sarı.
Diyorum, onlar kızarınca uğramak lazım bir de buraya hırsızlar. <laughs> Çalmaya.
Araba var kalan.
Hadi gelebiliyorum he.
Gel.
Şeyde şoförlükten şey diyor pek şey yok.
Bu sene caneriği var da o kadar pek çok değil. Yine de buradan yolup yiyor.
Ha burayı ekmedim bu sefer değil mi şu yanlarına?
Yok bu tarafı ekmedim. Bu tarafı seneye ekeceğim onu.
Mercimek ekmişim ya.
Bunlar da mercimeler.
Değerli izleyenler bak bizim kapılarda bile madımak.
He. Bir de küçük tavuğum, cücüğüm vardı, içeriye kovaladık yağmurdan. Bu da
Bu otları bazı yerde mesela toplayıp satıyorlar he.
pilav yapıyorlar. Pilav.
Madımak.
Eriklerimiz.
Kaneri. He, iyi maşallah. Aman kız ekin boyuna yazdık gitmiş bu.
Bunu şeyler yedi kız, gazlar.
Gazlar değil işte zaten ekinler yangın çıktı ki.
He, gazlar yedi.
Sonra ne dikti kavak mı?
Sonra dün kavak dikmiş benim herif.
Kavağı eve hiç bastırma aklın varsa.
Aman ben de aynen öyle diyorum da tavuklar iyi yaylıyor.
Bir tüy çıkarıyor eve barka şey diyor.
He. Aynen. Gene bileyim ben dikmiş genelde olmaz herhalde ya.
Şey kurudu mu oradaki yediğimiz nektarı?
Yok kurudu baksana hiç kalmadı.
Çılbamış çıkmış o. Bir sene nasıl vardı o?
Şu yanda asmam da iyiydi bak, o da bir hoş oldu. Şurada biraz iyi. Baksana niye böyle oldu bilmiyorum.
Senin dışarıda aşıya bakalım bir de. Orayı ne oldu görüyor da avarı göremiyor.
Var ya arkadaşlar.
Burada da şeyler var. Kulu kulular.
Tavuklar var orada da cücüklerle.
Çuluk çocuğu yok mu?
Çuluk cücüğü yok bu sene şey yapmadı.
Bu sene yoktu.
Diyor mu?
Bak çıkmadı bu.
Gaz koydum altına. Çuluk cücüğüne.
İyi olunca alıyorduk, iyi oluyordu.
Yolarda iyi. Orada caneri.
Yiyorum ya.
Diyorum zaten <laughs> teklif yok.
Zaten armutta da var bak hele.
Armutta da var. Bu sene de geçen seneki kadar değil.
Keyfime bakmadan alıyor, baksana.
Ama ondan geçecek ne olacak?
Yavrum kuşlar bize olsaydı yakardık içeride.
Ama şu asmam iyi bak.
Maşallah.
Bak hele.
Bu sene üzüm her yerde var Alper.
Bilmem da.
Bağlarda var mı bilmiyorum. Bizim kapı bile üzüm var.
Vallahi bilmiyorum nasıl olduğunu bilmiyorum ama bu sene iyi.
Bunlar ne? Bunlar erik mi peki bunlar?
Yok kız şeyi, elmanın şeyleri, rüzgara bindirdi ufakları.
Ha ufakları. Tamam, çekmiyorlar.
Elmanın.
Hurdacıyı da çağır da bunları sat.
Ben iki gündür geçmiyor, görmüyorum ki.
İyi biriktirmişsiniz.
Benim olduğumda o olmur. Kaç bu sene eski mi? E kovaları.
Bir de şöyle bu mahalleyi çekelim size sevgili izleyenlerimiz. Arife'nin mahallesinde. Bu bizden ayrı bir kutupta yaşıyor.
Yani bir şeyin <laughs> koyun bir ucunda süslü bir ucunda benim.
Şu ekin sizin mi?
Diyorum ama yandı kurudu. Ekinler hep hasta.
O buna şey olur. Sen bunu bir Orası biraz iyi var.
Orası kaynım suladı pipiye vurduydu ya.
O suyu içmiş herhalde.
Bak bak oradan yerler belli zaten.
Ha, suyu susuzluktan olmuş kız.
Ekinlere bir şöyle ekinlere tut hep kurudu.
Al suyunu dibine koy da içeride ıslanmayın. Sen ama biri şu arkadaki bir parça vardı orada mı? Ben otobüse buraya şey demin. Değerli izleyicilerimiz girerken bir yağmur vardı, çekim de yapamadım.
Zor kaçtı.
Daha şuna bile getirmemişsin. Taş orada koydum.
Şeyi bile, zincirlere baksana tek tek çileye atıyor.
<laughs> Poşetini de Furkan çıkarmış olmuş. Arkasını poşetini diyor. Soğan diyor.
Bizim tarla var.
Bu arada yıkılmış mı?
Yerden burayı şey kepçe vurdu çillerken.
Güzel mi şurada? Ha.
Kepçeyi vurduydu orayı oradan yıkıldı.
Orayı yıkılmış.
Evet. Ben de
Bizim nohut yok burada. Yine buz yiyeceğiz bizlerden.
benim canım geçeceğim diyorum ya senden doğdu.
Bak hele. Kim mi çekti bunu?
Evet.
Maşallah maşallah.
Bir de şu ortaya bak hele. Burada pek belli değil de bayağı hastalamış. Şöyle koyduk alırsa.
Ona sen bir ilaç at hele bir. Esas orada kelleşir gibi olmuş ora.
Ya.
Buradan başka yok ya var.
Yok.
İyi yeter. Şu iki patates.
Şu iki patates, bir kabak, bir tane soğan, şu yanındaki de kavunla karpuz. Ah vallahi.
Biber nerede? Şu taraf mı?
İki damla diye şu tarafta. İki damla biber, iki damla file geç.
Açıyor.
Yine bak yağmur başladı yine.
Çocuğa bakaydın her günde.
<laughs>
Gitmeyelim biraz sonra. Çıktım mı yağmurla birlikte geliyor.
Evet.
Aşağı inmeye gerek yok. Buradan bakalım yine.
Ne diyorsun bak şöyle bak. Evet. Şöyle. İki damla işte siriyenem biber ektim.
Bizim bu yanına kış geldi sevgili izleyenlerimiz. Dünle bugün çok şükür Rabbime. Yağmur ne yoğdu kız. Ekinlerin zamanında yağsaydı böyle olmazdı.
Ekinler işte çok kurudu. Ekinler kurudu.
Gelin gidelim yağacak. Abo.
Yağacak ne yağıyor. <laughs>
İyice hızlanacak. Bizim geldiğimizde nasıl hızlandı? Yağıyor.
Yağıyor şuna bak.
Oo.
Yok olsun bu alım.
Neyse Rabbimden gelen her şeye kapımı vardır.
Bunda da vardı bir şey. Hiç gelmiş sobaları kaldırdık.
Sopayı niye kaldırdık kız biz?
<laughs> Ama daha ben ayağımda çorap da yok. Ayağımı yıkadım. Abdest aldım diye giymedim.
Ay, bak biraz ıslandım. Görüyor musun? Ben duruyorum duruyorum çıktım mı? Bu çiçekler daha iyi. Bakalım sen.
He.
Ne çiçeği bu?
Bu şey, ne bileyim vallahi yengeç cinsi iyi. Şu da daha bir güzel açıyor. Sonra da stilleri götür de stiller.
Bak hele.
Şunlar.
Bu çiçeğe sinirlense olur. Bizim kapıda ön taraf var ya.
Şunlar stilleri. Sen bu şunun açışını bir gör ya.
Bir de koparlar mı şimdiden bunu?
Şunu. Şunu. Hop stillerine bir şey olmaz.
Giderken götürelim de.
He. İyi oluyor bunlar.
Şu günlerin biri var ya şöyle oraya koyalım.
He.
Balkona katalım.
He. Yumuşadım tat. Bunun çamaşırlara da mı yağıyor yoksa yağmur.
Karlı yağıyor inşallah.
Abi tarafa vuruyor. Bunları da. Bunlar böyle
Çimenlerini ıslattık güzelce.
Aynen. Çamaşırlardan geliyor.
Ağzını vuruldu mu da vuruldu.
Kuru mu çamaşırı topla.
Kız çilekli de toplayayım yine diyor. Balkonun bu tarafına bile ne diyor baksana. Neyse şöyle.
İçeriye bile vuruyor rüzgar esince.
Aynen şöyle dursun bakalım da.
Nasıl iyi yağar ya? Görünüyor mu yağdı? Şeyden puslu puslu şey diyor.
Ha buraya vuruyor baksana.
Aynen. Balkonda oturacaktık bu ya. Nasıl oturduk?
Oh, güneş yok ki nereye oturalım?
Bu an kış gelmiş bizi durduk durduk.
Olsun.
Tam şeyde geldik. Bunun yanında herhal nasip olursa eğer Rabbim nasip ederse herhal kurbana kadar.
Niye canım, araban var altında, çık gel kalan.
Oldu arabam var diye kunde sen rahatsız edeyim, kunde geleyim.
Elini rahatsız edeceğim. Şunu atayım da hadi sen bunu kes sonra.
Şöyle yağıyor bak hele içeri vuruyor. Neyse içeri girelim de.
Yan yağıyor, yan.
Ay gel.
Yan yağıyor.
Yan yağıyor aynen.
Karşıdan vuruyor o da çamaşırlara. Sabahına bir de kedi yavrusu vardı, dörtlü.
Aman içeri sıcağımız ört kapıyı. Aman örtele.
Yine başladı yağmur.
Aman örtele içeri sıcağımış diyorum. Davdatan ne diyorsun baba?
Dur şeyleri getireyim ben amca.
Yıkayaydın çocuğa. Yıkamadın mı?
Yıkamadım, sildim bugün. <laughs>
İyi misin sen de of. Sen misafirliği mi yapıyorsun baba?
Gelince ben de görünce istedi hemen.
Kız hani sen bu misafirliğe başlamış. Abo. Kız bu misafirliğe başlamış.
Getir bana ver ne?
Davdatan sefa sürüyor içeride cefa çekiyor. <laughs> Bu misafirliği yapıyormuş bile diyor.
Şey, ne olsun?
Yapıyor muydun sen oğlum?
Çocuğu çıkaran olmadı. Şöyle çekeyim.
Anne bana da getir.
Tamam annem sana da.
Bugün de burada misafirlik yapalım bakalım. Evde iyice sıkıldık otur otur. Her gün evde iyi. Biz bazen kaçıyor Davdaltan'la. Davdaltan da kaçacaktı ya bugün kaçamadı. Kaynanasına gideceklerdi bunlar da sevgili izleyenlerimiz. Neyse cuma günü gidin gari. Yarın da durun. Bunlar kaçacaktı buradan ha bugün. <laughs> Kaçırmadık bunu, sıkı tuttuk. Babaanneye gideceksin değil mi? Gideceğim babaannene.
Abutte.
Abutte. Babaannenin adı da Abutte.
Babaannenin de ıslandı ihtimal da vardı.
Daha davarcılar gidiyor mu?
Gidiyorlar. Dün yani biz Efe'yi almaya gittiğimizde biri sarmış geliyordu. 5 kilo patlağı doldurmuş gidiyorlar.
Gidiyor muymuş?
Gidiyorlar.
Onun dini o sende.
Hani babaannen?
Gitmiyor.
Davarda M'ye gitmiş.
Obutte diyor şöyle istiyor. O kadar Obutte'ymiş adı da. Babaannenin adı öyle mi oğlum? Abutte. Abu.
Kurumuş bile kafası bak da o da Altan'ın.
İçeri sıcağımış aman gir diyor.
Soğuk.
Soğuk dışarı.
Dışarı rüzgar esiyor. Bak biz esiyor bir duruyor.
Soba yakmamış olsa yakmaz deli değilim.
Aa, Kadimen ablanın odasının biri duruyor.
Yakarım da sobayı kaldırdık.
İmnem ne var ya bu yanda. Üşüdüler mi yakıyorlar.
Vallahi iyi inci yakarlar ne güzel iş.
Zaten bir de şey olduğundan çabuk üşüyorlar.
Geçen biz elektrikliyi taktık Arzu'yla hani evde. Böyle oldu donduk.
Bizde de var takalım. Üşüsün.
Elektrikliyi taktık dondum ben.
İçeriye girdiydim nasıl sıcak geldi vallahi. Dışarı bir soğuk.
Esiyor esmesi o kadar olmaz da.
İnce açı sonunda güneş açar. Bir günde dört mevsim yaşıyor.
Neyse. Bugünlük de burada misafirliyim sevgili izleyenlerimiz. Bir daha belki video çekerek sizlere burada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.
Hadi bay balı.
<laughs> Herkese bay bay. Hayırlı günler.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Abo.
Ah, adamlar tan abone istiyor sizden. Haydi. <laughs> Haydi görüşürüz.